Ülkemizin gelişmesini sağlayacak organize sanayi bölgeleri de bakanlığımız tarafından birinci derecede önemli görülen yerlerdendir. Bu doğrultuda organize sanayi bölgelerinin bir taraftan da çevreyi ön planda tutacak şekilde ağaçlandırılmasının da mümkün olduğunu böylelikle görmüş oluyoruz.
Yeşillendirmeye, ormanlarımızı korumaya, canlandırmaya.
Düzce Valisi Bülent KILINÇ ise Anadolu'nun tekrar yeşillendirilmesi için çalışmaların başladığını ifade ederek Düzce'de zaten yeşil bir çevre var.
Tabii burada ne kadar başarılı olduk veya daha başarılı olmak için neler yapmamız lazım?
En azından yeni nesillere yeşilin korunmasını ve çoğaltılmasını aşılamalıyız. Dünyaya baktığımız zaman organize sanayi bölgelerinin çevreleri yeşillik içinde.
Her gün bunun hesabını hep beraber, millet olarak, vatandaş olarak yapmamız gerekiyor.
Düzce'de bu yeşilliği sağlamalıyız şeklinde konuştu.
Düzce olarak konuşursak gerçekten Anadolu'muzun diğer illeriyle karşılaştırırsak yemyeşil, ormanları olan bir ilden bahsediyoruz. Çevremize bakmamız yeterli. Demek ki bizim birinci vazifemiz Düzce olarak burada eksik kısımları ağaçlandırmak, fakat bundan da öte halkımıza, çocuklarımıza orman ve ağaç sevgisini aşılamak ve mevcut yeşilliği en azından koruyabilmek, tahripten uzak tutmak ve organize sanayi bölgemiz gibi alanlarla da çevre temizliği noktasında yeşillendirmek, korumak. Bugün hangi Avrupa ülkesine gidiyorsanız gidin, sanayiyi daima yeşillikler içinde görüyoruz.
Konuşmaların ardından Uzun Mustafa İlköğretim Okulu Folklor ekibi tarafından Karadeniz yöresi halk oyunu gösterisi sergilendi. Gösterinin ardından protokol üyeleri fidan diktiler. Fidan dikim kampanyası çerçevesinde Düzce birinci Organize Sanayi Bölgesi'nde ilk etapta iki yüz elli fidan dikilecek ve beş yüz adet fidana tamamlanacak.
Bir dakika, onu sen değil, biz yapacağız onu. Sen al. Hadi bakayım.